Merhaba, bugün sizlere alet çantamı göstereceğim. İlk bu, bu yerinden başlayalım. Şöyle deniz için zokalar var. Kurşunlu. Sonra küspe için iğneler var. Ondan sonra bir delikli bir deliksiz iğneler var. Burada şöyle kurşunlarım var. Şöyle. Bak, çok çok küçük kurşunlar da var. Yani şöyle kurşunlar da var. Sonra burada fırdöndüler var. Kanca da varmış bakın burada. Deliksiz. Fırdöndü koyalım. Ondan sonra buraya gelirsek. Şurada şöyle büyük silikon bolilerim var. Şöyle. Bunlar sazan için. Büyük sazanlar yiyebiliyor sadece bunu. Ondan sonra buraya gelirsek. Burada da böyle var. Şöyle sahte mısır silikon. Esneyebilir. Ondan sonra alabilirsem şöyle boncuklar var. Kancaya geçiriyorsun. Kanattırıyorsun. Var. Burada böyle büyük zil var. Bu oltaya takıyorsun misinaya. Bunda gözükmüyor da. Şöyle bunu misinaya böyle sabitlemeli şey var. Mis, balık vurdu böyle çalıyor bu. Ondan sonra bunlar da aynı. Şöyle sabitliyorsun. Balık vurduğunda yine çalıyor. Şu altına geçelim. Şöyle boş misina kutuları var. Bir tane daha var. Bir tane daha dolu misina var. Sonra şamandıra. Bunu oltaya takıyorsun şuradan. Balık vurduğunda bu aşağı yukarı oynuyor suda. Bu da aynı. Bir tane balıkçı makası. Anason. Bunu da yorumlara yazın hangi balık buna vurur diye. Ondan sonra çıra var. Gece ateş yakmak için. Sonra bant var. Niye var bilmiyorum. Küspe aparatları var. Küspeyi takıyorsun. Fırdanına geçiriyorsun. Alttan yapıyorsun. Bağlıyorsun. Bu arada sormak istediğiniz bir soru varsa bana sorabilirsiniz. Ondan sonra şöyle demir kazıklar var. Böyle. Ondan sonra kasnak atmak için eldiven var. Şöyle el oltası. Sonra şöyle küçük kazıklar var. Ondan sonra gece misine bağlamak için şuradan şöyle bu var. Sonra bir tane daha şamandıra var. Ondan sonra bunda bir şey yok. Bunda vardı.
Ondan sonra şöyle küspeler var. Bunu fırdön diye geçiriyorsun. Yani küspe aparatına. Ondan sonra yeni aldığım şöyle küspe aparatları var. Bunu tekrar şey küspeye geçiriyorsun. Tekrar fırdön diye. Buradan da şöyle misine bağlıyorsun. Alet çantam bu kadardı. Eğer böyle daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.